Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tarif hazırlayacağız. Bisküvi üzerine çikolata ganaj koyacağız ve küçük pastacıklar elde edeceğiz. Bu tarifi çok seveceğinizi umuyorum. Şimdi öncelikle ocağımın altını yakıyorum. Burada 2 yemek kaşığı tereyağım var. Öncelikle yağımızı bir eritiyoruz. Burada da 2 paket yulaflı bisküvim var. Ben onları rondodan geçirdim. Şimdi yağımız eridikten sonra yağımızı bisküvimizin üzerine dökeceğiz ve karıştıracağız. Çok basit, çok pratik bir tarif. Çok kısa zaman içerisinde yapacağız bunu. Ama bittiğinde tadı muhteşem olacak. Evet, yağımız eridi. Şimdi bisküvimizi alıyoruz ve yağımızı güzelce üzerine döküyoruz. Yağı her tarafına yedireceğiz. Şimdi benim burada böyle bir güzel kabım var. İçine de şöyle bir yağlı kağıt kestim. Şimdi bu karışımımı, bisküvi karışımımı kabımızın içine alıyorum. Yulaflı bisküvi bu tarife çok yakışıyor. Ama arzu ederseniz kakaolu bisküvi de kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu bir bardak, çay bardağı yardımıyla üzerini bir düzleştireceğim. Güzelce düzledim ve bunu şimdi bir 20 dakika kadar buzdolabına atacağım ve dinlenmesini sağlayacağım. Şimdi ganajımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Evet, şimdi sıra ganajımızı hazırlamaya geldi. Önce ocağımızı yakıyoruz. Yaktık. Orta ateşe getirdik. Burada 2 paket çiğ kremam var. 400 mililitre. Öncelikle çiğ kremamızı ısıtarak başlıyoruz işimize. Kaynatmayacağız, sadece ısıtacağız. Isındıktan sonra 3 paket burada çikolatam var. 80 gramlık. Daha sonra ısıttığımız kremayı çikolatayla birleştireceğiz. Isınmaya başladı. Bu kadar yeterli, kaynatmayacağız. Evet, altını kapatıyorum. Çikolatamı kremayla buluşturuyorum.
Güzelce eriteceğiz çikolatamızı. Bunu her türlü pastanızda kullanabilirsiniz bu ganajı. Son derece lezzetlidir. Evet, çikolatamız gayet güzel eridi. Şimdi içerisine hemen hemen bir yemek kaşığı kadar margarinim var. İlave ettim. Yaklaşık 30 gram kadar. Onu da erimesini sağlayacağız. Şahane bir ganaj oldu. Şimdi bisküvimizi, alt tabanımızı dolabımızdan çıkarttık ve ganajımızı bunun üzerine ekliyoruz. Evet, şimdi ben bunu dolaba kaldıracağım. Yaklaşık bir 3-4 saat kadar dolapta dinlenecek ve ganaj donacak. Ondan sonra üzerini süslemeye geçeceğiz. Evet, ganajımızı dolaba donmak üzere yolladık. Şimdi burada 2 tane yumurta akım var, bir fiske tuzum var ve bir bardak pudra şekerim var. Bir merenk hazırlayacağız üzeri için. Şimdi ben bunu hafif orta şeyde çırpmaya başlıyorum. Sonra biraz sonra tuzunu ekleyeceğim. Köpürtmeye devam ederken yavaş yavaş da pudra şekerini ilave edeceğim. Evet, tuzumuzu da ekledik. Şimdi yavaş yavaş pudra şekerini 3-4 seferde ekleyerek çırpma işlemimize devam ediyoruz. Bakın akmaması gerekiyor çevirdiğiniz zaman tabağa. Şimdi ben bunu üzerine streçleyip buzdolabına yollayacağım. Ganajımız donduktan sonra bunu üzerine güzel bir süsleme yapacağız. Evet, şimdi pastamızı güzelce kesiyoruz. Her seferinde bıçağımızı temizliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pastamızı kestim. Şimdi üzerini süslemeye geldi sıra. Şimdi bunun üzerini güzelce pürmüzle yakacağım. Evet, gördüğünüz gibi pastamız son derece şık oldu arkadaşlar. İnanın lezzeti de öyle. Sunumu, görünüşü, lezzeti herkese, bütün misafirlerinize güvenerek, kendinize güvenerek sunabileceğiniz bir tariftir. Şimdiden yapıp yiyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum.